Hepinize merhabalar. Bu seferki videomuzun konusunda dünya üzerindeki en tehlikeli eşek arılarına bakacağız. Hiç zaman kaybetmeden hızlıca videoya geçelim. Asya dev eşek arısına bakacağız. Kuzey dev eşek arısı ya da Japon dev eşek arısı olarak adlandırabiliyoruz. Dünyanın en büyük eşek arısıdır. Ilıman ve tropikal Doğu Asya, Güney Asya, Güneydoğu Asya anakarası ve Doğu Avrupa'nın bazı bölgeleri Rusya Uzak Doğusu'na özgüdür. Ayrıca 2019'un sonlarında Kuzey Amerika'nın Pasifik Kuzeybatısında bulunmuştu. 2020'de birkaç ek gözlem daha yapıldı ve 2021'de yuvaları bulundu. İstilacı bir tür olabileceği konusunda endişeye yol açan bu arı türü Kasım 2022'deki sezonun sonuna kadar Kuzey Amerika'da hiçbir doğrulanmış gözlem yapılmadı. Bu da bu bölgede ortadan kaldırılmış olabileceklerini düşündürüyor. Asya eşek arısı, sarı bacaklı eşek arısı veya Asya yırtıcı yaban arısı olarak da biliniyor. Güneydoğu Asya'ya özgü bir eşek arı türüdür. Avrupa'nın çoğu da dahil olmak üzere bazı diğer ülkelerde istilacı bir tür olarak endişe yaratmaktadır. Avrupa eşek arısı, Avrupa'ya özgü en büyük ösosyal yaban arısıdır. Ayrıca Kuzey Amerika'da bulunan tek gerçek eşek arısıdır. 1840 gibi erken bir tarihte Avrupa'dan Amerika'ya ve Kanada'ya getirilmiştir. Vespa Tropikal yani diğer adıyla büyük bantlı eşek arısı. Güney Asya, Yeni Gine ve Batı Afrika'da bulunan ve yakın zamanda Pasifik adası Guam'da istilacı bir tür olduğu keşfedilen tropikal bir eşek arısı türüdür. Kağıt eşek arılarının avcısıdır ve aşırı ağrı ve şişmeye neden olabilen güçlü bir iğneye sahiptir.